Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerin yani mega kentlerin en önemli sorunudur trafik. Arkadaşlar, büyük şehir ifadesi bitişik yazılan bir birleşik sözcüktür. Bu cümlede ayrı yazılarak hata yapılmış. Dolayısıyla bu cümleyi geçtik. Binaların bodrum katlarındaki otoparklar günümüzde çok önem kazanmaya başladı. Otopark ifadesi de bitişik yazılan bir birleşik sözcüktür. Cümlede yanlış yazılmıştır. Bu cümleyi de geçtik. İnsanlar cep telefonlarının yanında şarj cihazı da taşımayı alışkanlık edindiler. Şarj ifadesi bu şekilde yazılır. Bu ifadenin şarj şeklinde yazılması yanlıştır. Bunu unutmayın. Burada bir sıkıntı yok. Ayrıca buradaki da bağlaçtır. Cümleden çıkardığımızda anlamın bozulmadığını görürüz. Ayrı yazılmış. Burada da problem yok. Yani cümlede hata yok. Bizim cevabımız C seçeneği olur. Diğer seçeneklere bakalım. Şehirler arası otoyollarda yaşanan kazaların asıl sebebi aşırı hızdır. Şimdi otoyol ifadesi de tıpkı otopark ifadesi gibi bitişik yazılır. Bu cümlede bu ifade ayrı yazılmış. Dolayısıyla burada da hata var. Tartışma programlarına katılan bazı isimler oyun bozan çocuklar gibi davranıyor. Şimdi burada da bir hata var. Nedenini söyleyelim. İkinci sözcüğünde an, en sıfat fiil eki bulunan ve kalıplaşmış olan birleşik sözcükler bitişik yazılır. Oyun bozan bunlardan biri. Buna birkaç örnek daha verelim. Mesela çöp çatan. İkinci sözcüğünde an, en sıfat fiil eki var. Bunlar kalıplaşmış. Biz bunları bitişik yazıyoruz. Veya gökdelen dedik. Bu da aynı şekilde ikinci sözcüğünde an, en sıfat fiil eki bulunan ve kalıplaşmış olan bir birleşik sözcük. Bunlar bitişik yazılır. Dolayısıyla bu seçenekte de oyun bozan ifadesi ayrı yazılmış. Burada da hata var. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.